Hadi Metehan abi kameranı al. O da
<laughs> Aha bana bu lazım.
Son.
Bana bu lazım işte ya. Bana bu lazım ya. Ananı sikeyim. Adamı kopardı lan. Ananı bak, ananı dedi, ananı duydun mu?
Ai, ai, como...
Ananı.
Ai, ai, comer um tomate com sal, né?
Ne yapıyorsun la? Tamam ben de tuz seviyorum da o kadar da değil ya. Allah belanı vermesin. <laughs>
Seni istiyor.
Yüzüne baka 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 baka, sözüne kana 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 kana. İnandım özüne sözüne de senin, gönlümü çaldın benim.
Şahane bir setup.
Tazını çeke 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 çeke. Huyunu bile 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 bile. Kaşına gözüne kurban olurum senin. Her şeyimsin sen benim.
<laughs> Ya bu Bannerlord'un, bu TaleWorlds'ün hiçbir şey zamanında çıkardığını görmedim. Hiç bak. Daha hiçbir şey zamanında çıkarmadı bu adamlar ya. <laughs> Ölürsün la. Ne diyorsun la?
Three, two, one.
Kayarsın bak, kayarsın. Bir de havada takla atıp suyun dibine dalıyormuş. Tam deliymiş ha. Deliye bak. Ha, paraşütü varmış. Harbi dalacak sandım la. <laughs>
Şimdi kızım dedi ki baba dedi mozaik pasta al, canım çekti. Gittim baksana mozaik pasta aldım. <laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? İpnelikte üstümüze yok bak. Vallahi
Kesin dışına koymuş, içinde yok değil mi?
İpnelikte üstümüze yok. Açtım baktım. <laughs> Ya
Ama bu harbi dolandırıcılık oğlum. Dolandırıcılık la.
kağıt koymuş şerefsiz evladık ya. <laughs> Koymuş. Mozaik pastaya bak. Ulan dedim ne kadar güzelmiş bak burada gösteriyor öyle. Ya belanızı vermesin be.
Buna dava açılır ha.
Vallahi İpnelik
Amına kodumun susakları sizi, bre yarrak kafaları.
de üstümüze yok yani ha. Helal olsun lan.
<laughs> Kardeş zaten kapının amına koymuşsun, o kadar da kasmana gerek yok. Çizik. Anahtarla biri yanlış parkı yapmışsın, cırt demiş kaydırmış. Bak. Tam sucuk diyecektim ha. Ya geçen bir sucuk yedik. Ama öyle böyle değil. Sucuğun tadı çok güzel de. Johnny, sonrası çok sıkıntı. Sucuk koktum iki gün ya. Bir insan sucuk kokar mı sucuk yedi diye. Öyle bir baharat, öyle bir şey kokmuş ki. Bildiğin sucuğa dönüştüm ya. Marka değil, özel yapım. Kasap. Bir kangalı bir kilo iki yüz elli gram. Bir kangalı ha, öyle bir kangal hayal edin. Ya bir kangal sucuk bir kilo iki yüz elli gram. Domates bozar usta. Burayı domates bozar. Harbiden bozar. Kasapların artık kendisi yapması yasak, fason yaptırıyorlar. Yok baba, kendi yapıyor usta. Gözümün önünde yaptı. Bu kasapta satılan sucuğu aldık işte. Kasap kendi yapıyordur. Kime yaptıracak oğlum? Kral her şeyi denemiş. Tüm tutan tariflerin hepsini denemiş. Dayı tek başına mı yiyeceksin sen bunu la? Tek başına mı yiyeceksin? Pandiyi vuracak şimdi değil mi?
Pandik.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Az kaldı.
Kızmazsan bir şey sorabilir miyim?
Niye?
Bir soru.
Yok sorma. Sormazsan sevinirim. Sorma.
Sonra.
Sorma.
Iiii. Iiii, bir de utanmadan süslüyor müslüyor la. Oğlum bari bir kafasını falan bırakaydın. Ağzına yüzüne bir de sarı sarı parçalar geldi la. Püh, Allah belanı vermesin senin.
Dünya boştur.
Dünya boş türlü.
He?
Ona mırlıyorlar bir. Nasıl hoşuna gidiyor lan?
Çikolatalı makarna yapıyorum. Eski köye yeni adet getiriyorlar yani. Midemi bulatacaklar benim. iki gram midem var zaten. Hem de iki gram, yirmi kilo değildi. Bebekte fafil yesem kredi çekmem lazım. Faizler de çok yüksek. Ben yapacağım bileyim. Bebekte üç beş tur atarım. Sonra da eve döner çikolatalı makarnamı yaparım.
Yani. Görüntü olarak çirkin. Tad olarak kötü bir tadı olamaz. Niye? E çünkü hamur ekmek işte yani. Ekmek arası çikolatalı muz gibi düşün. Waffle'ın yan sanayisi. Ama yer misin? Yemezsin baba, ne gerek var?
Şimdi şu kalp bende de var Öykü Hanım. Bu da kırılabiliyor. Ben de bir insanım, bakın duvara falan benzemiyorum.
Ah lan Alperen.
Benim de elim var, parmaklarım var, bakın yüzüm var, burnum var.
Millet şey yazıyor. Abi Lazo'nun çok üzerine gidiyor. Arkadaşlar, arkadaşlık ilişkimize de siz yönetmeyin aman abim. Karışmayın ya. Adamın gerçekten rahatsız olsa, adam gerçekten rahatsız olsa söyler bir. İki, adamın siz yayın dışındaki hareketlerini, tavırlarını biliyor musunuz? O çocuğun içinde büyük bir zorba yatıyor. Bir rahat olun ya. Allah Allah, Allah Allah. on biri izle.
Daha bugün Yüpe'ye neler yaptı, sizin haberiniz var mı?
Motorla
Lazona gay olduğu için dışlanıyor bence. Bu bir, Lazona gay değil, şaka yapıyoruz. İki, Lazona gerçekten gay olsa onu nasıl sahipleneceğimizi öyle bir biliyor ki. Onu nasıl sahiplenip o neydi lan o Almanya'daki adamın? O adam gibi bir kariyer çizeriz ona. Öyle bir kariyer çizeriz ona, hepimiz sahipleniriz. Harold Glocker. Aynen öyle. İki seneye izlersiniz Harold Glocker gibi. Bak göstereyim bilmeyenler için.
Ich habe nicht Hallo, entweder rede ich oder du, es reicht jetzt.
Kurzfristig geändert wird und es eigentlich Barbie Doll ist. Okay.
Mann!
Lazona'yı böyle görürsünüz programlarda. Ben ben.
mı takip edeyim ben bilmiyorum.
<laughs> Ya geçen yayın olmayanlar bu muhabbetlere fazla hakim olmayabilir. Geçen yayın biz son üç saat, tamam mı? Son üç saat firma kurduk. Çok büyük bir yatırım. Yönetici benim. En son Antalya'da otel falan alıyorduk. Haberiniz olsun. Ondan sonra oteli almaktan vazgeçtik. Şirket kurmaya geçtik. Neler neler ya. Neler neler. Sağlam bir plan kurduk. Çok zengin olabilirdik. Gagaragogo A Ş, Gagaragogo Holding. on iki bin üç yüz kişiydik değil mi? Ve o sohbet başladığından itibaren on iki bin üç yüz kişi hiç değişmedi. Sabit on iki bin üç yüz kişi yayın yaptık. üç kişi çıktı, beş kişi girdi. üç kişi çıktı, beş kişi girdi. on iki bin üç yüz kişi. Bak şu an yirmi bin sekiz yüz kişiyiz. Bak şu an yirmi bin sekiz yüz kişiyiz. Hani şu an bir plan yapsak. Abo! Ya planı şöyle anlatayım arkadaşlar. Sadece ucundan bir anlatayım size. Şimdi yirmi bin sekiz yüz, bir dakika. yirmi bin sekiz yüz kişiyiz ya. Herkes iki yüz bin T L verse sonrasını siz hayal edin. Tamam mı? Sadece bu yirmi bin sekiz yüz kişi, hepimiz dışarıdan eleman alımı yok. Sadece biz çalışıyoruz. Herkes iki yüz bin T L'sini veriyor. Sadece biz yapıyoruz. Bizim firmamız. Firmanın başında ben varım. Burayı ben topladığım için, yirmi bin sekiz yüz kişiyi ben birleştirdiğim için firmanın başında ben varım. Ondan sonra oylama yapılıyor. Adaylarımız belirleniyor. on iki kişilik yönetim kurulu. on iki kişilik yönetim kurulu ve ben. Sonra bu on iki kişiyle beraber firmayı yüre, üre, şey başlıyoruz. Yönetmeye başlıyoruz. Ana olayımız topraksız tarım. Topraksız tarımla da tüm illerde, market piyasasında, her yerde sebze, meyve üretim kısmını ele geçirmek. Hayalimiz buydu.
Topraksız tarım. <clears throat> Tabii sağlam bir firma. on iki kişilik yönetim kurulu nasıl bir şey olacak? Mesela şöyle bir hemen göstereyim sana.
Masanın lideri sizsiniz. Tabii bir masa kaldıysa.
Anladın mı? Böyle bir masamız olacak. Böyle bir masamız olacak. on iki kişiyle beraber büyük bir yönetim. Hani ama öyle böyle değil. En düşük maaşımız elli bin T L. Tamam mı? Sigorta, migorta, ondan sonra artı ne dedik lan? Artı Sodexo dedik, Sodexo. Artı Sodexo, yol paranız bizden. En düşük yani. Firmadaki en böyle düşük rütbede çalışacak kişiler elli bin T L maaş alacak. Artı dolu akbil tabii, sınırsız gırla. Premium akbil. O ne maaş abi? O ne maaş abi? Oğlum en düşüğü diyorum, en düşüğü. En düşüğü. Psikologlarımız olacak. Bilgisayar mühendislerimiz olacak. Tırcılarımız olacak. Ondan sonra işte ne bileyim bir sürü şey olacak ya. Pazarlamacılarımız olacak. Baktık çok büyüyoruz, kendi marketimiz. Tak tak tak, Gagara Gogo Market. En ucuzu ama en kalitelisi. Sonra bu şirketi ben kurdum. En sonunda da böyle olacakmış. Ya inanıyorlar bunlara tabii ki de de. En sonunda da bu olacakmış arkadaşlar.
Bana bunu yapamazsınız. <laughs> Bu şirketi ben kurdum. Ne kadar fedakarlık yaptığımı biliyor musunuz?
En sonunda böyle bir hayal dünyası ürünleri. Öyle bir şey yok. O şirkette ben kalıcı üyeyim. Zaten benim maaşım yedi yüz bin T L. Evet kardeşim. Ben C E O olarak yedi yüz bin T L maaş istiyorum. Çünkü benim gerçekten çok büyük şeylerle uğraşacağım orada. Sizleri yönetmem lazım. Ekipleri ayarlayacağım. Kurulu bir arada tutacağım. Sabah on birde gelirim. Akşam erken çıkarım. Portakal suyu eksik olmayacak. Anladın mı? Oralar bende. Orayı karıştırmayın. Kabul edilmiyor abi. Yok yok, kabul edilir kardeşim. Neyse, bu hayal güzel bir hayaldi. En son sahibinden de ee, hatta ilk fikrimiz oydu arkadaşlar. İlk fikrimiz neydi biliyor musunuz? Ulan dedik ki on iki bin üç yüz kişiyiz. Şu an yirmi bir bin kişiyiz. yirmi bir bin kişiyle iki tane otel alırız. Şu on iki bin üç yüz kişi dedik ki ne, bir dakika. Girdik buraya. Tamam mı? İlk başta mangal falan bir şeyler konuştuk, evet. Ondan sonra bak otelimizi göstereceğiz size.
beş yüz odalı. Anladın mı? Alfabetik sıraya göre oteli alıyoruz. Herkes otelde konaklıyor. Nasıl fikir? Ama hesaplamalarımıza göre e, bir villa bakmıştık. Sağlam bir villa ama öyle böyle değil. Çok büyük bir yer. Oraya baktık. Orayı sanırım otuz beş yılda bir kullanabiliyoruz. Ama burada şöyle bir olay var. beş yüz oda olduğu için beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz bölebiliyoruz. Mesela alfabetik sıraya göre Abdullah günleri, Ahmet günleri, Zeynep günleri. Öyle öyle bir düzenimiz vardı. Güzeldi. Plan buydu. Neyse. Hayallere dalmayalım yine.
Motorla mı takip edeyim ben? Bilmiyorum okulu.
Aa, sen abi sana yer ayarlamadık ya. Orası tıklım tıklım. Anneler, babalar hani yani veliler sadece yabancı almıyorlar.
Ha.
Ama ama kaseti gösteririm ben sana.
Bak telefon lan bak krize girdim amına koyayım, bak krize girdim, bak telefonu kıracağım.
Gene başladı.
<laughs> Ekran chat'i yok çünkü yayın gitti geldi ya. Ana bilgisayarda şeyim gitti. Chat bağlantısı gitti. Ben kapamadım. Ben mi kapadım lan? Ben kapamışım.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Ve söyleyeyim. Yetimhane Kuntakçisi elli altı. Kodları var bunların. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Afiyetle yiyin.
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Aa, tuzu koydu, olay bitti. Bunun kötü olma ihtimali yok. Öyle bir ihtimal dünya üzerinde yok. Bunun kötü olma ihtimali yok. Oğlum bu ne tat oldu biliyor musun? Sanki yiyince dilinde böyle bir çok ekşi veya böyle çok uç tatları yedikten sonra şey olur ya. Dilinde böyle bir acı bir şey olur, böyle dilin yanar. Pesto sos mu bu? Manda kaymağı mı o kardeş? <laughs> Mozzarella mı o?
Çok yeşil, çok sebzeli oldu. Buna bir et eklemeliydi. Bir et eklemeliydi. Bu arada size hemen kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Bu dök- dökülen zeytinyağı var ya. Bu firmayı koyan, kuran arkadaş çok güzel bir fikirle kuruyor. Özel bir tasarım yapıyor. Bu özel tasarımıyla beraber üfürme seansı yok. Özel bir tasarımla beraber, tamam mı? İki tane zeytinyağı türü çıkarıyor. Ve çok güzel şeyleri olduğu için tekrar doldurulabilir falan filan, çok tarzlı bir şey yaptığı için çok zengin oluyor. Zeytinyağına çok farklı bir e, vizyon getiriyor bu arkadaş. Bu firmanın sahibi. Kesin abi. İz, yine araştırın. Araştırın. İnanmayın. Kopar la.
Ama oha ya. Oha.
Ama
Ohannes ya. Vay babayın.
Bir kamera değiştireceğiz desek harbiden yetmiş seksen bin lira.
Babayın mı?
Vay babayın tabii ya.
Çaldı şeye bak.
Siz hepiniz Eşref Tek.
Hayır oğlum. Herkes bir gün kalabiliyor. otuz beş yılda bir kere hakkınız var. Benim sekiz gün hakkım vardı değil mi? Bana ilk sekiz gün bana serbestti. Ben ilk sekiz gün kalacağım. Ondan sonra herkes birer birer. Bir hafta. Tamam oğlum, bir hafta olsun. Bir hafta.
Ya o kadar doluyum ki yıllardır aynı şeyler, hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Vallahi billahi sıkıldım. Yani gerçekten sıkıldım. Sadece bunu söylemek istiyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Ne yapıyorsun burada hayatım? Bu ne? Ne lan bu?
Mustafa <laughs> dokunma, acı çekiyor.
Anlamadım ben ya. Bu ne oğlum? Acı biber. Ne bu, zombi biber mi amına koyayım? Böyle bir biber rengi mi var oğlum?
Neden bu? Mustafa <laughs> dokunma, acı çekiyor.
Acı biberi çekiyor. Bir biberden başka her şeye benziyor oğlum. Clash Royale mi oynuyor la? E bunun böyle oturup böyle mi şey yapacağız? Ben buna sırtımı vermem baba. Buna önünü döneceksin, ona tutunacaksın şöyle. Vın vın yapınca da sifon, solda da taharet. Zafer Hoca'nın rüyalar ya siktir. <laughs>
Tamam yüz on beşe bitsin ya.
<laughs>
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Niye kapadık, niye açtık ya? Özel bir olayı mı var öyle kapamak? Ha, hiç şey yok, tak diye açıyor. İşte bak, evde yapılan pidelerde niyeyse o fırında mı yapılıyor diye, neyde oluyor diye o taş fırına girmeyince o şey yok, anladın mı? O sertlik, o işte renk geçişi.
Otra vez no.
Aynen, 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 aynen.
Yalancı mıyım oğlum ben? Ne zaman size yalan söylediğimi gördünüz lan?
Hanımefendiyi beğendik mi?
Yerden göğe kadar. Böyle daha da daha da tamam mı, daha da kibar, daha da gerçi tam bana olarak açılmadı ama.
Yani günah mı davet?
Hayır bak ben sana dedim. Ben neşeden huzurdan bahsediyorum. Hala sen günaha gidiyorsun. Hala da günaha gidiyorsun ya.
Bak bak. Hoppa.
Ayran beleş, seviye, seviye.
O krala ne oldu la? Kral ne yapıyor?
Ayrancı geldi. Dur dur dur. Ayran ayran. Dur ben yavaş yavaş. Ayran seviyor, ayran seviyor, ayran seviyor.